Yoğun programından vakit ayırıp tam da okulların açılacağı günler yaklaşırken aramızda olan Sayın Bakanımızın kürsüye teşriflerini arz ederim efendim. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin. Ayağınıza sağlık.
Çok değerli başkan, kıymetli konuklar, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce şunu söyleyeyim. Ben Orhan Bey'in ne konuşacağını bilmiyordum. Şimdi benim söyleyeceğim şeyler onun konuşmasını tamamlayıcı nitelikte olduğu için şöyle bir algı oluşsun istemem. Yani sanki Orhan Bey konuşmasını bana önceden gönderdi. Ben de onu tamamlıyormuşum gibi bir algı ortaya çıkmasın lütfen. Gerçekten benim söyleyeceğim şeylerin büyük çoğunluğunu Orhan Bey söyledi. Ben de şimdi konuşmam böyle boşa düşmüş gibi hissetmeyeyim. O yüzden bu açıklamayı yapma gereği hissettim. Bir kere TÜSİAD'ın böyle bir etkinlik planlaması, düzenlemesi hem 2012 hem 2022 PISA skorları ile ilgili analiz niteliğinde toplantılar, çalıştaylar organize ederek bize bu anlamda destek olmasını çok saygıdeğer buluyorum ve kendilerine teşekkür ediyorum. ERG'ye de aynı şekilde. Bu tür destekleri sivil toplum örgütlerinin tamamından gelecek destekleri gerçekten çok önemsiyoruz. Sürece omuz verecek, sürece ben de üstüme düşeni yapmak istiyorum diyen herkese kapımızın açık olduğunu da bir kez daha paylaşmak istiyorum. İnşallah da bu etkinlik bu anlamda amaçlarımıza, hedeflerimize katkı verir. Kıymetli konuklar, müsaadenizle ben konferansın başlığında geçen iki kelimeye vurgu yaparak konuşmama başlamak istiyorum. Bu iki kelimeden birincisi tam da bizim eğitim politikalarımızın amacına denk düşen bir muhtevaya, diğeri ise söz konusu politikaların oluşturulma sürecindeki temel yönelimlerimizden birisine tekabül ediyor. Konferansın başlığı içinde geçen geleceğimiz vurgusu eğitim politikalarımızın amacını özetlerken, birlikte vurgusu da politika belirleme süreçlerindeki ana yönelimimizi ortaya koyuyor. Evet, eğitim doğrudan doğruya ve her yönüyle geleceğimizi etkileyen bir mefhum. Ayrıca eğitim alanında başarabileceğimiz her şeyi birlikte ve bir arada ortak olarak yapabiliriz. Bizler de Milli Eğitim Bakanlığı olarak tüm çalışmalarımızı bu bilinçle yürütüyoruz. Katılımcılığı esas alan, ciddi şekilde demokratik bir anlayışla geleceğimiz için çaba sarf ediyor, çocuklarımızı, ülkemizi geleceğin dünyasına hazırlamaya çalışıyoruz.
Bu bağlamda eğitimi ülkemizin sadece maddi refahını artıran zaruri bir yatırım alanı olarak değil, aynı zamanda geleceğimizi teminat altına alan, kültürel ve toplumsal varlığımızın ihyasını sağlayan dinamik ve sürekli bir öğrenme alanı olarak kabul ediyoruz. Tüm politikalarımızı paydaşlarımızla istişare halinde ve bu amaçlara hizmet edecek şekilde geliştiriyor. Hem evrensel düzeyde kabul gören bilimsel ve pedagojik ilkelere haiz, hem de kolektif ve milli bir maarif bilinciyle yapılandırılmış kapsamlı bir eğitim sistemi ve modeli üretmeye çaba sarf ediyoruz. Zira Cumhuriyetimizin ikinci asrına tekabül eden 21. yüzyılın ülkemiz için bir eğitim çağı olarak tecelli edeceğine içtenlikle inanıyorum. Nitekim yakın zamanda kamuoyuyla paylaştığımız ve Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ismini verdiğimiz yeni program çalışmamız da bu inancın bir gereği ve somut bir ürünü olarak değerlendirilmeli. Altını özenle çizmek isterim ki bu eğitim öğretim yılı itibariyle 1, 5 ve 9. sınıflarda kademeli olarak uygulamaya konulacak olan yeni programlarımız öğretmen, öğrenci, akademisyen ve eğitim alanındaki tüm diğer paydaşlarımızın etkin katılımı ve hatta aktörlüğünde şekillenen uzun soluklu bir hazırlık sürecinin sonucunda ortaya çıkmıştır. Şimdi izninizle ayrıntılarını muhtelif vesilelerle ve yazılı olarak veriler eşliğinde kamuoyuna açıkladığımız bu hazırlık süreçlerinin detaylarına girmeksizin sadece yeni programların ana paradigmasını özetleyen felsefi, ahlaki, pedagojik ilke ve usulleri programın genel amaçlarıyla birlikte sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeni programlarımız her şeyden önce kolektif bir emeğin ürünü ve kümülatif bir anlayışın tezahürü olarak hem ana yani bugüne hem de yarınların eğitim dünyasına dönük ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek zengin bir muhtevaya sahiptir. Aynı şekilde esnek ve dinamik bir yapı taşımaktadır. İçerdiği bu esneklik ve dinamik yapı dolayısıyla da özellikle pedagojik açıdan tamamlanmış ya da bitmiş bir çalışma olarak değil, tam aksine biraz önce Orhan Bey de konuşmasında söyledi, her alanda olduğu gibi eğitimde de paradigmal değişim çok hızlı yürüyor. Böyle bakıldığında da ihtiyaç duyulan her aşamada yenilenebilecek, güncellenebilecek bir başlangıç evresi olarak görmek gerekir.
Hiç kuşkusuz ki bu çerçevenin ana odağında en yalın haliyle insan kavramı yer alır. Maarif modelimiz insanı ve onun özgür doğasını temel bir referans değer olarak benimsemekte ve sistemin tüm bileşenlerini bu perspektif eşliğinde ele almaktadır. İnsanın kendini tanımasına ve keşfetmesine imkan tanıyarak bireylerin ilgi ve kabiliyetleri ölçüsünde esnek ve özgür öğrenme ortamlarının yaygınlaştırıldığı hak ve gelişim temelli bir öğrenme sürecini yapılandırmayı hedeflemektedir. Bunu yaparken de insanı zihinsel, duygusal, bedensel, sosyal ve manevi gelişim yönleriyle bütüncül olarak ele almaktadır. Her bir bireyin ya da öğrencinin biricik olduğu gerçeğini unutmadan onun toplumsal yönlerini de geliştirmeyi gaye edinmektedir. Peki bu gayeye nasıl ulaşacağız? Bu soruya yeni müfredatımız bağlamında verilecek en kestirme yanıt şu olacaktır. Eğitim alanını öğrencilerin özgür düşünme yeteneklerinin gelişmesi için düzenleyerek. Evet, biz de öyle yaptık. Eğitimi öğretmen-öğrenci arasındaki hiyerarşik bir bilgi aktarımının ötesine taşımaya, öğretmenlerimize daha geniş bir inisiyatif alanı bırakmaya ve öğrencilerimizi de öğretim sürecinin aktif bir öznesi olarak konumlandırmaya özen gösterdik. Bunun altını özellikle çizmek isterim. Dahası öğrenci tarafından yönlendirilen öğrenmeyi ön plana çıkardık. Onların gerek kendi yaşamlarıyla gerekse içinde yaşadığı toplumla ve küresel dünyayla ilişkisini çok yönlü olarak tahkim eden beceri temelli bir öğretim sürecine geçiş yaptık. İçeriğin birbirinden kopuk bilgi kompartımanları şeklinde değil, gündelik hayatta olduğu gibi birbiriyle ilişkili bir bağlam bütünlüğü içerisinde öğrencilere kazandırılmasını hedefledik. Böylece öğrencilerin gerçek hayatta karşılaştıkları problemlerle dahil olduğu gibi olay ve olgulara çok boyutlu yaklaşmalarına imkan verecek bir anlayışı mümkün olduğunca hakim kılmaya çalıştık, çalışacağız. Tabii böyle bir eğitim ekosistemini planlamanın ve uygulamaya geçirmenin oldukça zor bir uğraş olduğunun da farkındayız. Bu süreçte en önemli paydaşlarımız öğretmenlerimiz kuşkusuz ve idarecilerimiz. Fakat onların yanında TÜSİAD gibi, ERG gibi değerli STK ve meslek örgütlerinin katkı ve eleştirilerini de önemsiyoruz, dikkate alıyoruz. Eğitim sistemimizi her yönüyle geliştirmek ve yarınların dünyasına entegre olabilecek bir esneklik ve dinamizme kavuşturmak amacıyla oluşturduğumuz Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin başarısı için hep birlikte çalışmanın önemine ve gücüne inanıyorum.
Bu yönde bize katkı sunacak herkese ve her kesime kapılarımızı sonuna kadar açık tutuyoruz. Modelimizin yalnızca okulda ve okul yıllarıyla sınırlı bir alanda değil, yaşam boyu devam eden bir etkileşim sürecinde bir sosyal hayat müfredatına dönüşmesini de arzu ediyoruz. Evet, daha önce muhtelif vesilelerle de söylediğim üzere eğitim sistemimizi yeryüzündeki varoluşumuzun temel gerekçesini ve nihai hedefini oluşturan iyi insan olmanın ve kendini tanımanın tüm koşullarını içerecek bir özgürleşme süreci olarak görüyor, modelimizi de böyle yapılandırıyoruz. Gençlerimizin akademik başarısı kadar özgün ve özgür bireyler olarak yetişmesini de önemsiyor, kendi medeniyet değerlerinin yanı sıra insanlığın evrensel hakikatini de hakkıyla sahiplenmesini ve temsil etmesini istiyoruz. Eğitimin özünde bir öğretmen-öğrenci ilişkisi olduğu gerçeğinden hareketle onların sürece daha çok müdahil olmalarını sağlayacak, daha demokratik bir eğitim evreninin oluşması için çaba sarf ediyoruz. Öğretmenlerimizin hareket ve inisiyatif alanını genişletmek, bu işin uzmanları olarak kendi okul ve sınıf şartlarına göre bazı kararları kendilerinin almalarını sağlamak, öğrencilerimizi öğretim sürecinin aktif ve katılımcı bir parçası haline getirmek için çaba sarf ediyoruz. Ancak yapılan ve yaptığımız her işi kategorik olarak reddeden ve maalesef ideolojik önyargıları eğitim sevdalarından büyük olan bazı kesimlerin bu sürece katkı vermek yerine bağcıyı dövme derdinde olduklarını da üzülerek müşahede ediyoruz. Müsaadenizle bu kesimlere buradan bazı sorular yöneltmek istiyorum. Ana felsefesini ve temel yaklaşımını kısaca özetlediğim yeni müfredatın içeriğiyle uzaktan yakından alakası olmayan asılsız iddiaları kenarda tutarak neye ya da nelere itiraz ettiklerini samimiyetle anlamak istiyorum. Acaba çocuklarımızın ve öğretmenlerimizin sırtından ağır ve gereksiz bir bilgi yükünü almamıza mı itiraz ediliyor? Akademik başarıyı da içine alan beceri odaklı bir eğitime geçmemize mi itiraz ediliyor? Öğretmen inisiyatifinin ve öğrenci katılımının artırılmasına mı itiraz ediliyor? Çocuklarımızın kendilerini, becerilerini geliştirmelerine, dünya ile yarışabilecek bir öğrenme sürecinde olmalarına mı itiraz ediliyor? Yoksa biraz önce Orhan Bey de konuşmasında bahsetti. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 1921 yılında Ankara'da topladığı 1. Maarif Kongresi'nde yaptığı konuşmada kemali dikkat ve itina ile işlenip çizilmiş bir milli terbiye programı vücuda getirmeye diye tarif edip, dehai milliyemizin inkişafı için muhtaç olduğumuz seciye-i milliye ve tarihimizle mütenasip bir kültür özümsemiş bir kuşak yetiştirmeye çalışmamıza mı itiraz ediliyor? Merhametli, çevresine saygılı, erdemli, milli ve manevi değerlerimizi özümseyen bireyler olarak yetiştirme çabamıza mı itiraz ediliyor? Yoksa her öğrencinin biricik olduğunu göz önüne alan farklılaştırılmış bir eğitimi temele almamıza mı itiraz ediliyor? Tarihimizin Osmanlı'nın kuruluşundan Cumhuriyete, Kurtuluş Savaşı'ndan Atatürk'ün hayatına kadar kronolojik bir sıra ile bir bütün halinde anlatılmasına mı acaba itiraz ediliyor? Milli iradenin gasp edilmesine ve demokrasimizin gerilemesine sebep olan darbe süreçlerini öğrencilere aktarma çabamıza mı itiraz ediliyor? Yoksa mavi vatan, gök vatan gibi kavramların coğrafya dersi müfredatında yer almasına mı itiraz ediliyor? Ülkemizin savunma sanayi alanında kat ettiği mesafelerin çocuklarımıza anlatılmasına mı itiraz ediliyor? Çağı yakalamayı değil, çağın ilerisinde insanlar yetiştirme çabamıza mı itiraz ediliyor? Yoksa bu hedefle çocuklarım uyumlu olacak şekilde çocuklarımızı 22. yüzyıl becerileriyle donatma çabamıza ve arzumuza mı itiraz ediliyor? Dijital okuryazarlık, finansal okuryazarlık, medya okuryazarlığı gibi kabiliyetlerin müfredatta yer almasına ve çocuklarımıza kazandırılması çabamıza mı itiraz ediliyor? Yoksa iş dünyasının ihtiyaç duyduğu nitelikli eleman yetiştirmek için mesleki eğitimi güçlendirme yönündeki çabalarımıza mı itiraz ediliyor? Samimiyetle bu soruların cevaplarını ben merak ediyorum, anlamaya da çaba sarf ediyorum. Bugün burada bir arada bulunmamıza vesile olan bu güzel etkinliğin başlığında ifade edildiği gibi geleceğimiz için eğitimi birlikte konuşmak zorundayız. Amasız, fakasız, fakatsız, ön yargısız ve aracısız bir şekilde ve karşılıklı saygıyı esas alan bir çerçeve içerisinde eğitim ekosistemimizi hep birlikte inşa etmek, ülkemizi ve gençlerimizi yarınların dünyasına en güçlü şekilde hazırlamak mecburiyetindeyiz. Kıymetli konuklar, sizlerle paylaşmak istediğim ikinci başlık, biz bu yıl eğitim öğretim yılına sürece başlarken 3 tane konuyu ana gündemimize aldık. Bunlardan bir tanesi biraz önce ifade etmeye çalıştım. Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli ile ilgili uygulama süreçleri. İkinci önemli başlığımız mesleki ve teknik eğitimin güçlendirilmesiyle ilgili ara başlığımız. TÜSİAD'da bir konuşma yaparken bu faslı ihmal etmek, burayla ilgili yaptıklarımızı anlatmamak ve yapmak istediklerimizi ifade etmemek doğru olmaz. O yüzden müsaadenizle bununla ilgili de birkaç cümle kurmak istiyorum. Öncelikle şunun altını çizmek istiyorum ki, siyasete ve siyasal karar alma mekanizmalarına dışsal ve antidemokratik vesayetçi müdahalelerin sembolü haline gelen 28 Şubat sürecinin en hazin sonuçlarından birisinin mesleki ve teknik eğitim sürecine olduğuna hepinizin bildiğine eminim. Vesayetçi odakların yarattığı derin tahribatların izini yok etmek kolay olmuyor maalesef. Bilhassa 2014 yılından itibaren bu konuda çok önemli adımlar atıldı. Sektörle ortak, meslek örgütleriyle ortak proje meslek liselerinin kurulması, işbaşı eğitimlerine asgari ücretin %30'u, işbaşı ücretlerine ve staj ücretlerine asgari ücretin %30 ve %50 oranında kamusal destek sağlanması, staj yapan gençlerimizin iş kazaları ve meslek hastalıklarına karşı sigortalanması, MESEM'lerin zorunlu eğitim bir parçası haline dönüşmesi gibi atılan adımlar bu sürecin önemli başlangıç noktalarıydı. Bütün bu adımları hayata geçirirken yaptığımız gibi 2023 yazından itibaren de her ilimizde bir bakan yardımcımız ve ilgili genel müdürümüzün koordinesinde sektör temsilcileri, meslek örgütleri ve diğer paydaşlarla bir araya gelindi, durum tespiti yapıldı ve aksayan mesleki ve teknik eğitim sürecinde aksayan yönler masaya yatırıldı. Bu raporlar neticesinde yeni modeller ürettik. Mevzuatımızda önemli güncellemeler yaptık ve bu adımlarımız neticesinde şunu söyleyeyim. Bu yıl itibariyle, yani 2024-2025 eğitim öğretim yılı itibariyle geçtiğimiz yıla oranla mesleki ve teknik eğitimdeki öğrenci yeni kayıt öğrenci oranı yaklaşık %15 oranında artmış durumda ki bunu çok önemsiyorum. 10 Ağustos tarihinde de Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla Mesleki ve Teknik Eğitim Politika Belgesini yayınladık. Bu da bizim için çok önemli bir metin. Bu metnin odağında da herkesin bir mesleği olmalı ve bu meslek geleceğin meslekleriyle uyumlu olarak dizayn edilmeli. Orhan Bey de bununla ilgili yaptığımız toplantıların bir kısmına katılmıştı. Temel hedefimiz mesleki eğitimi güçlendirecek, üretim sektörüne nitelikli eleman teminini mümkün kılacak yeni tedbirleri hayata geçirmek. Bunların içerisinde neler var? İlk olarak mesleki eğitimi daha erken yaşlarda başlatıp teşvik etmek amacıyla bu yıl itibariyle ortaokullarımızın 7 ve 8. sınıflarında isteğe bağlı olarak zanaat atölyeleri oluşturduk. Artık çocuklarımız ortaokullarda, hangi ortaokulda okursa okusun, zanaat atölyeleriyle meslekler hakkında bilgi sahibi olacak. Özellikle genç nüfusumuzun meslek seçimini daha erken yapmasına, seçtiği mesleği sevmesine ve daha donanımlı yetişmesine katkı sağlamış olacağız bu adımla. Bu okullarımızda meslek seçiminin önemi, geleceğin meslekleri başta olmak üzere meslekler hakkında bilgilendirme, iş hayatının gerektirdiği kavramsal çerçeve, sektörel temel beceriler ve mesleğe geçiş konuları ağırlıklı olarak anlatılacak. Ayrıca bu yıl hayata geçireceğimiz bir diğer yeni uygulama, Türkiye'nin her bölgesinde yine biraz önce bahsettiğim gibi sektör ve meslek örgütleriyle toplantılar neticesinde ihtiyaç duyulan nitelikli elemanların eğitilmesi ve istihdamlarını kolaylaştırmak için 4 yeni okul modeli mesleki ve teknik eğitim liselerinin bünyesinde bölge okulları, ihtisas okulları, sektör içi okullar ve sektöre entegre okullar olmak üzere 4 yeni okul türü hayata geçirmiş olacağız. Bu okul modellerinin temel dinamikleri sektörel işbirliklerini zorunlu kılmaktadır. Bu kapsamda okullarımızda ayrıca ahilik kültürü ve girişimcilik dersi de bütün meslek liselerimizde verilmiş olacak. Bunu da çok önemsiyoruz. Ayrıca şunu da ifade edeyim. Yine 2024-2025 eğitim öğretim yılı itibariyle mesleki ve teknik eğitim Anadolu liselerimiz bünyesinde ortaokullar açmayı planlıyoruz ve bunu da hayata geçireceğiz. Biraz önceki genel ortaokullardaki zanaat atölyeleri dışında. Şimdi biz bütün bu uygulamaları hayata geçirmeye çaba sarf ederken biraz önce Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile ilgili yapılan eleştirilerde kategorize ettiğim gibi ideolojik ön yargılarından hareket eden kitleler aynı şekilde bu politikamızı da eleştiriyorlar. Burada bu kadar iş dünyasından saygın isim bir arada olmuşken şunun altını çizmek istiyorum. Biz aranan eleman diye tanımladığımız nitelikli eleman problemini çözmeye çalışırken ideolojik eleştiriler, ideolojik ön yargılarıyla bizi eleştirmeyi adet haline getiren kişiler bu sefer bizi patronların adamı olmakla ve çocuklarımızı iş dünyasının emrine vermekle suçluyorlar. Bakanlığımız önünde her gün eylem yapıyorlar. Şimdi bir karar vermek durumundayız hep beraber ve ben diyorum ki bu süreçte iş dünyası, sektör ve meslek örgütleri eğer gerçekten biraz önce Orhan Bey'in konuşmasında da ifade ettiği gibi böyle nitelikli eleman ihtiyacını bu kadar ön plana çıkarıyor ise o zaman bakanlığın bu tür politikalarına da dediğim gibi bu ideolojik önyargılarla eleştirel yaklaşan ve yaptırmayız, ettirmeyizci politikalara da hep beraber karşı durmak durumundayız. Değerli konuklar, TÜSİAD'ın eğitimle ilgili çalışmaları da yakından takip ettiğini biraz önce Orhan Bey de söyledi, biz de zaten biliyoruz. Ve yapılan iyi niyetli eleştirileri her zaman destek, bizi bakanlığı destek mahiyetinde olduğuna da inanıyorum. Bu çalışmalardan birisi olan PISA 2022 bulguları ışığında Türkiye'de eğitimin durumu araştırması sonucunda hazırlanan raporda da arkadaşlar raporu bize göndermişlerdi. Kuşkusuz çok değerli önermeler var. Eğitim politikalarının geliştirilmesinde sosyoekonomik durumun dikkate alınması şüphesiz önemli bir konu. Bunun yanında Endüstri 4.0'la ortaya çıkan teknolojik gelişmelerin eğitim alanını hiçbir dönemde olmadığı kadar çok etkilediğini de hep beraber görüyoruz. Ayrıca küresel iklim dengesizliği, afetlerin sayısını ve şiddetini artırmakta, küresel ekonomik krizlerin yanında Gazze'de çocukların hayatının yok sayılması gibi durumlarla beraber yaşanan bölgesel krizler, öğrenme alanları, öğrenme ortamları, öğrenme süreçleriyle yöntem ve tekniklerini, dahası okul tasarımını dahi yeniden düşünmeyi gerektirmektedir. Türkiye Yüzyıl Maarif modelini çalışırken merkeze aldığımız öğrenci ve öğretmenin esnekliği yaklaşımının her zaman ve her durumda korunması gerektiğine inanıyoruz. Kamu özel sektör ortaklığının özellikle mesleki ve teknik eğitim alanında uygulamaya, hayata geçirmeye de özen gösteriyoruz. Bu anlamda gençlerimizin geleceğin becerilerini edinmesi için imkanlar sunmaya çaba sarf ediyoruz. Bilinmesini isterim ki eleştiri niteliğine haiz olan her türlü itiraza kulak verdiğimiz gibi eksik ya da hatalı olduğuna ikna edildiğimiz hiçbir politika ve uygulamada da asla ısrarcı olmadık, olmayız da. Tam aksine somut gerçek ve verilere dayalı analizler eşliğinde yöneltilecek tüm düşünce, itiraz ve eleştirilere de sonuna kadar açığız. Açık olmak zorundayız da zaten. Dahası tüm paydaşlarımızdan da bu yönde katkı beklediğimizi katıldığım her ortamda dile getiriyorum. Bu katkıyı beklediğim yapıların ideolojik, etnik ya da siyasi konumları beni asla ilgilendirmiyor. Hukuk devletinde yaşıyoruz. Hukuki tüzel kişilik olmaları benim için yeterlidir. Hukuki anlamda tüzel kişiliğe haiz, gerçek ya da tüzel kişi herkesin bu süreçteki katkılarını, fikirlerini almaya açığız. Nitekim TÜSİAD tarafından düzenlenen bu etkinliği de ben bu anlamda bakanlık politikalarına katkı olarak gördüğüm için aranıza geldim ve düşüncelerimi ifade etmek istedim. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar etkinliğin organizesindeki Kararlılıklarından dolayı ve böyle bir etkinliği, kararlılık ifadesini özellikle kullanıyorum. Bu eğitimle ilgili konular maalesef çok bu tür yapıların, yani iş dünyasının temsilcilerinin çok ilgilendiği konular olmuyorlar. O yüzden bu tür etkinlikleri düzenlemek, raporlaştırmak önemli bir kararlılık göstergesi. Bundan dolayı TÜSİAD'a teşekkür ediyorum. Etkinliğin düzenlemesinde emeği geçen ERG başta olmak üzere akademisyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Umarım toplantı hem TÜSİAD'ın hem de bizim arzu ettiğimiz şekilde ülkemizin eğitim altyapısına, beşeri sermayesine katkı verebilecek önemli sonuçlar doğurur diye ümit ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.